Kemik erimesi osteoporozda mevcut kemik kütlesi azalır. Kemikler zayıflar. Kemiklerde mineral kalsiyum içeriğinin azalır. Kemikler süngerimsi bir hal alır. Kemikler kolayca kırılabilir duruma gelir. İbrahim Saraçoğlu'ndan kemik erimesi için brokoli kürü. Brokoliyi güzelce yıkayın. Yaklaşık bir litre kadar suyu kaynatın. Kaynamakta olan suyun içine iki yüz iki yüz elli gram brokoli atın. Hafif ateşte en fazla dört beş dakika haşlayın. Ilıdıktan sonra suyunu süzün ve bu suyu sabah, öğle, akşam aç karnına için. Brokoli suyunu içtikten sonra yirmi dakika hiçbir şey yiyip içmeyiniz. Su hariç. Brokoli kürü nasıl uygulanacak? Küre yedi gün devam ediniz. Her yedi günlük uygulamanın sonunda üç gün ara veriniz. Toplam uygulama zamanı yirmi bir gün olacaktır. üç günlük aralar hariç. Yani yedi gün kür, üç gün ara, yedi gün kür, üç gün ara, yedi gün kür şeklinde. Kimilerinin bayılarak yediği, kimilerinin ise hiç sevmediği brokolinin sağlığa sayısız faydası olduğunu biliyor muydunuz? Çiğ, haşlanarak, yemeğe yapılarak ya da salata olarak tüketilen bu ağaç şeklinde sebze beyinden karaciğere, kalpten kemiklere karşı vücudumuzun her bölgesini ayrı ayrı koruyor. İşte brokolinin bilinmeyen faydaları. Kansere karşı korur. Evet, yanlış duymadınız. Brokoli A, C, E vitamini ve karotin barındırıyor. Antioksidan bakımından da zengin olan bu sebze hücreleri serbest radikallere karşı koruyor. Brokolinin tohumundan yeni çıkmış olan brokoli filizleri diğer sebzelere göre elli kat daha fazla sülforafan taşıyor. Sülforafan ise kanserli hücrelerin büyümesini engellemekle birlikte onları öldürebiliyor. Vücudu temizler. Brokoli güçlü yapısı ile vücuttaki istenmeyen kimyasalları ortadan kaldırır. Kemik ve dişlerin gelişimine fayda sağlar. K vitamini kaynağı olan brokoli, kemiklerin mineral yoğunluğunu korumasında da önemli bir rol oynar. Bu vitamin kalsiyumla birlikte dişlerinizi de korumanıza yardımcı olur. Kalp dostu. Kan damarlarını güçlü tutarak kalp hastalıklarına karşı kalkan olur. Araştırmalara göre brokoli tüketimi kalbin kan pompalama yeteneğini de geliştiriyor. Ayrıca lifli olduğu için kolesterol seviyelerini düzenler ve kalp krizlerini önler. Karaciğeri korur.
Uzmanlara göre brokoli karaciğer kanserini önlüyor. Hatta tedavisine yardımcı oluyor. Haftada dört porsiyon brokoli tüketmek karaciğer sağlığınızda harikalar yaratabilir. Kilo kaybına yardımcı olur. Brokoli kalorisi düşük bir sebzedir. Eğer diyet yapıyorsanız brokoli beslenme listenizin olmazsa olmazları arasında yer almalı. Aynı zamanda önemli bir lif kaynağı olan brokoli sizi uzun süre tok tutar. Metabolizmayı hızlandırır. Brokoli içinde kalsiyum, lif ve C vitamini sayesinde metabolizmayı hızlandırır. Hamileler için çok faydalı. Hamilelik sırasında doğru beslenme kadınların hayatında herhangi bir döneme göre çok daha önemlidir. Brokoli de hamile kadınların tüketmesi gereken besinler arasında yer alır. Hamile kadınlarda osteoporozun önlenmesine yardımcı olurken bebeklerde ise beyin hasarını önler. Erkeklerde cinsel sağlığı geliştirir. Araştırmalara göre folat sperm üretimini arttırma özelliğine sahip. Brokoli ise bolca folat barındırıyor. Vücudun pH seviyesini dengeler. Brokoli bir alkali besindir ve bu özelliği ile vücudun pH seviyeleri dengelemeye yardımcı olur. Yaşlanmayı geciktiriyor. Anti-aging etkisi de bulunan brokoli enerjiyi arttırır. Yaşlanma süresini hızlandırma eğiliminde olan serbest radikallerle savaşır. C vitamini ayrıca cilt elastikiyetini arttırır ve kırışıklıkları azaltarak kolajen üretimine katkıda bulunur. Dökülen saçları onarır. Saçları daha gür ve sağlıklı hale getiren brokoli ayrıca stresi azaltan ve saç dökülmesine karşı mücadele eden iyi bir B vitamini kaynağıdır. Brokoli gibi doğal lifli besinler yiyeceklerini tüketmek bağırsak sağlığını destekler, kabızlığı önler, insülin duyarlılığını arttırır ve kolon kanseri riskini azaltır. Ayrıca bağışıklık sistemini korur ve iltihaplanmayı önler. Lif, safra ve dışkı yoluyla günlük toksin atılımını düzenler. Brokoli, sindirim sistemini güçlendiren pek çok mineral içerir. Brokoli içinde bulunan magnezyum ve vitaminler asitliği iyileştirir. Besinler uygun sindirimi ve emilimi kolaylaştırır. İltihabı azaltarak mideyi rahatlatır. Brokolide bulunan kemferol bileşiği bağırsaklarda sağlıklı bakteri düzeylerini korumaya ve mide astarını sağlıklı tutmaya yardımcı olur. Brokoli kalp sağlığını korur. Brokolide bulunan antioksidanlar genel kalp krizi riskini azaltır ve kalp sağlığını destekler. Sülforafan ve glukorafanin bileşikleri bağırsaktaki safra asitlerine bağlanarak kötü kolesterol L D L seviyelerini azaltır ve kalbin normal çalışmasına destek olur.
Yükselmiş kötü kolesterol ve trigliserit düzeylerinin kalp hastalığı için yarattığı olumsuz risk faktörlerinin önlenmesinde etkindir. İçerdiği bol miktarda potasyum ve C vitamini oksijen yetersizliğine bağlı oluşan kalp rahatsızlıklarını önlemeye yardımcı olur. Kan şekerini düzenler, anemiyi önler. İçeriğinde bol miktarda krom bulunan brokoli, sağlık insülin salımını yardımcı olur ve böylece kan şekeri kontrolünü düzenler. Brokoli filizlerinin tip iki diyabet hastalarda insülin dengesini düzenlediği ileri sürülmüştür. Brokolide bulunan kükürt ve amino asitler kanı temizler ve ürik asit gibi serbest radikaller ile toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Brokoli kan dolaşımını rahatlatır ve libidoyu yükseltir. Demir ve protein açısından zengin olan brokoli anemi gelişimini önler ve anemi sorunu olanlar için çok faydalıdır. Brokoli gibi faydalı sebzelerden günde bir porsiyon tüketmenin yaşlanmayı yavaşlattığı ve bununla ilişkili zihinsel gerilemeyi önlediği bazı bilimsel araştırmalar ileri sürülmüştür. Brokoli içinde bulunan kuersetin bağışıklık sistemini güçlendirir. Sülforafan da yaşlanma sürecini yavaşlatır.